He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you got a little trouble or you're taking a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Yürüsene, yürüsene. Hadi eşek, seni inatçı katır. Hadi.
Dur, zavallı eşeği kırbaçlama.
Ya.
Endişelenme Spunky. Sana daha kolay bir iş bulacağım.
Gelin çocuklar. Profilden mi önden mi yoksa 4'te 3'lük mü olsun?
Ben Midilli'de fotoğraf çektirmek istiyorum.
Spunky, bu işi alman için iyi bir fırsat.
Kımıldama evlat ve sakın Flash'tan korkma.
Ha? Hey Spunky, umarım bu sefer işler yolunda gider.
Bayanlar ve baylar, şimdi sizlere en sıra dışı palyaço gösterisini sunuyoruz. Casper ve Spunky.
Git ve bir daha gel.
Sakın pes etme. Sana başka bir iş bulacağız.
Ordu için katırlar aranıyor. Tecrübeye ihtiyaç yoktur.
Ah dostum Spunky, işte bu.
Sıradaki. <laughs> Üzgünüm. <laughs> Ama askere gitmek için çok gençsin.
Hadi neşelen Spunky. Biz yine denemeye devam edeceğiz.
Hadi yürü. Yürü. Yürü.
Tehlike, içeri girmeyin. Askeri tatbikat.
Aa, Spunky geri gel.
Tehlike, mayın döşeli alan.
Tanrım, mayın tarlasına giriyorlar.
He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bubble the floor. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you got a little trouble or you're taking a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Hey, burası ne sevimli bir kasaba. Herkese merhaba. Benim adım Casper.
Bir hayalet. Ne bir hayalet?
Aa, olamaz. Kovboylar bile bana dostça davranmıyor. Ha? Yuppi! Oh! Oh! Oh, merhaba. Aa, merhaba. Adım Billy the Kid. Ben de Casper. Hey, benimle kovboyculuk oynamak ister misin? Elbette, tabii ki oynarım. Hadi gidelim. Oo! Geri çekil ve kebentle öküzü nasıl yakaladığımı seyret Casper. Hadi bakalım. Onu yakaladım Casper. Yippee! Yahoo! Wow! Canını seviyorsan kaç Casper. Tanrım, Billy, oynadığım bu oyun çok tehlikeli. Aa, Billy the Kid için tehlikeli değil. Aa, Casper, ben dinamite binmek istiyorum. Aa, bekle bir dakika. Önce ona ben binsem iyi olur. Yuppi!
Sür onu Casper.
Aranıyor, ölü ya da diri. Desert Dan.
Hey Casper, hadi şerifçilik oynayalım. Sen kötü adam Desert Dan ol, ben de seni yakalamaya çalışayım. Tamam Billy, bana biraz avans ver. Hadi gidelim. <gasps> Bu Desert Dan. Eller yukarı Desert Dan.
Seni küçük baş belası.
<laughs> Billy nerede kaldı acaba?
Ver şu parayı bana seni küçük hırsız.
<gasps> Bu Billy ve Desert Dan.
Ver şu parayı. Bir hayalet.
Aa Casper, sen çok şakacı birisin. <laughs>
Gece okulu.
Acele et Spooky, gece okuluna geç kalacağız.
Ben yokum Casper. Ben gece okuluna gitmek istemiyorum. Ben gidip birilerini korkutmak istiyorum.
Hayvanat bahçesi.
Spooky, Spooky, neredesin?
Kanguru.
Aa, aman tanrım.
Deve kuşu. Tavus kuşu. Hatıra eşya.
Spooky, Spooky.
Ayılar.
Spooky. Spooky, Spooky, geri gel.
Kirpi.
Bobby Boo.
Burada.
Freddy Fright.
Burada.
Spooky.
Burada.
Casper.
Burada. Ma? <laughs>